Harika.
Tamam. Merhaba Çiğdem, nasılsın?
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, sizden önce dedim ki Sağlık Ordusu'nun oldukça çalışkan iki neferi olarak özellikle bugün konuşmak bizi çok mutlu ediyor. Ee, ve e, tüm sağlıkçılara minnetlerimizi de gönderdim bu arada sizi beklerken.
Evet.
Eminim siz de e, aynı fikirdesinizdir.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
E, ve bu Covid on dokuz nedir, ne değildir, ne oldu, ne bitti ülkemizde, ne olacak? Kendi aramızda dedim biraz şöyle bir sohbet edelim, azıcık kendi aramızda yorumlayalım diye düşündüm.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve e, yani e, bu konuda e, pandemi sürecini biz nasıl geçiriyoruz size göre? E, neler yapıyoruz ve başka daha neler yapılabilir acaba? Bir yorumlayalım mı hocam birlikte?
Tabii önce e, bir Mayıs e, İşçi ve Emekçiler Bayramı. Sen kutlamışsındır tahmin ediyorum bana bağlanmadan önce e, sevgili Çiğdem, hakikaten ben de kutluyorum. Bu, e, Ramazan günlerinde de herkesin e, Ramazan günlerini de kutluyorum. E, evet, biz e, farklı bir periyottan geçiyoruz. Pandemiyi yeni öğrendik. E, Covid on dokuz günleri diyoruz. E, SARS-CoV iki diyoruz. Pandemi diyoruz. Bir sürü bir sürü bilgi e, girdi yaşamımıza. E, bu pandemi sürecinde e, çok detay, teorik bilgilere girmek istemiyorum açıkçası. Çünkü herkes her şeyi bizle beraber öğreniyor oldu. Çünkü bu farklı ve dünyanın ilk defa yaşadığı bir şey. Yani bizim neslimizin en azından ilk defa ve bu e, iletişim dünyasında hep beraber yaşadığımız kısmen çok iyi tarafları, bazen de sakıncalı tarafları olan bir durum. E, Herkes ne olduğunu çok iyi biliyor. E, Bizim e, pandemide şu anda e, bulunduğumuz durumda e, verilerimiz tabii ki birçok ülkeye göre çok daha iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu çok sevindirici. Ama her şeyin, her durumun daha iyisi vardır, daha kötüsü de vardır.
Evet.
Daha kötülerinden iyiyiz ama daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Ee, Mesela... Mesela e, ne olabilirdi? E, başlangıçta karantina çok daha erken uygulanması gerekiyordu. Sokağa çıkma yasağının ve karantina koşullarının çok daha erken uygulanması.
Evet, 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 evet.
Bu, bu gerçeği biliyoruz. İşte yurt dışından gelen kişiler, işte uluslararası seyahatler vesaire.
Ya, öyle.
Orası, orada birazcık bir gecikmemiz söz konusu oldu. Çünkü biz Çin'i izliyorduk aslında.
Maalesef.
Yani Çin'i görüyorduk ve biliyorduk.
Ya, evet. Sürpriz bir karşılaşma değildi yani aslında.
Aslında değildi. Aslında değildi.
Değildi.
Yani izlemdeydik. Hatta o izlem sürecinde bu pandemi kararı, tabii ki Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi kararı vermesi vesaire, bunlar çok önemli şeyler. Onların da e, bu kararı yerinde ve zamanında vermiş olmaları gerekiyordu. E, ve oradaki gecikmede biz o süreçte zaten e, sağlık çalışanları enfekte olmaya başlamıştık açıkçası. E, bir, bir bu e, önemli bir konu.
Evet.
E, Daha ne, başka neler yapılabilirdi? Çok iyi bilim kurumları oluşturdu ve gerçekten insanların ilk defa öğrendiği, benim de belki senin de hatırlarsın, sürveyans, filyasyon vesaire gibi tabirleri biz öğrenciliğimizde biliyorduk. Şimdi onları tekrar tekrar hatırladık. Demek ki bilmemiz gereken şeyler de toplum sağlığı, hastalık, salgın, risk, analiz, bunları bilmek gerekiyordu ve e, bunlar için çok güzel çalışmalar yapılıyor.
Evet. Ya çok önemli. Çok önemli.
En son e, duyduğuma göre altı bin kişilik bir filyasyon ekibi var şu anda e, bu çalışmaları yürüten.
Çok güzel.
Hakikaten e, minnettarız ama daha da fazlası olabilirdi.
Evet.
Kişisel e, sağlık çalışanlarının e, kişisel koruyucu ekipman diyoruz ya, e, onlar da birazcık sıkıntımız oldu, rötarımız oldu başlangıçta.
Tabii. Evet. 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 Evet.
Biz e, burada, orada bir şeyde daha hızlı temin edilmeli, daha yoğun bir e, koruyucu ekipman içine girilmesi gerekiyordu.
Maalesef. Hı hı.
Burada birazcık rötarlarımız söz konusu oldu. E, onun dışında tabii ki bir, şöyle e, düşünmek gerekiyor. Biz neredeyiz diye bakmamız için, yani doğru bakabilmek için bizden daha iyi ülkelerin, e, bu pandemi salgınındaki daha başarılı olanlara bakmak lazım. Nerede eksiğimiz var diye. E, en çok ön plana çıkanlardan bir tanesi sen de biliyorsun Finlandiya ve Almanya oldu.
Tabii.
Mesela ben oradaki bilim insanlarının yorumlarına baktığım zaman şunu söylüyorlar.
Evet.
Ee, şimdi Finlandiya tabii beş milyonluk bir nüfusu olan, beş buçuk milyonluk nüfusu olan bir yer. Orada zaten yaşam çok bireysel. Kişiler zaten çok kendi halinde.
Evet.
İşte ekonomik standartları, e, yerleşkeler,
Ayrı ayrı da bir de insanların yaşadığı yerler de uzak lokal, yerleşkeler uzak uzak birbirine. Bu çok önemli bir şey bence.
evet.
Yani herkesi şehirlere yığmak da burada çok önemli oluyor.
Bu, burada çok önemli.
Buyurun.
Evet, bizim zaten en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu o kentselleşme ya da işte çok e, hızlı kentsel e, e, büyümeler ya.
Ya öyle.
Onların böyle avantajları oldu. Derler ki zaten mesafeler uzak. Yani bizim kendimizi kişisel karantinaya almamız zaten çok e, zor bir şey değildi. Çok kolay bir şekilde.
Tabii.
Bunun için kanunlaşmak gerekmiyordu. E, bu oldukça önemliydi ve Almanya'da da özellikle benim çok e, dikkatimi çeken ve çok önemli, bundan sonraki süreçte de bizim de çok ders almamız gereken şeylerden bir tanesi. Almanya'da bilirsiniz, hepimiz biliriz. İşte yasalar, kanunlar falan, hatta bürokratik işlemler çoktur. Yorar da hatta normal yaşamda ama burada çok işe yaradı. Ee, İkinci Dünya Savaşı'ndan, evet, İkinci, e, sevgili Çiğdem, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra salgınlarla ilgili verileri var ellerinde.
Kesinlikle. Biraz disiplin
Yasaları var onunla ilgili.
ayrıca.
Ve e, işte en son iki bin beş salgınındaki yasaları çıkmışlar, çıkarmışlar, salgınla ilgili yasaları çıkarmışlar.
Tabii.
Hemen günümüzün üzerine e, formatlayarak e, hızlı bir şekilde işte sağlığa nasıl hızlı erişebiliriz vesaire neler yapabiliriz diye başarı buradan geldi. Demek ki Bizim de elimizde bir e, kamu sağlığına, halk sağlığına yönelik olarak bilimsel verilerimiz salgınlara yönelik olarak olmalıydı, olmalı da bundan sonraki süreç için ve onlar üzerinden hareket etmeliydik belki.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ki işte bilim insanları şeffaf olsun, mutlaka işte bilimsel olsun. Bunlar zaten çok şeffaf. Her gün Sağlık Bakanımız televizyondan bilgi veriyor, bilgilendirme yapıyor.
Tabii, tabii.
Bunlar, e, bunlar bizim artılarımız oldu. Test sayısı, hani hep konuşuyoruz ya, hep yorumluyoruz, tartışıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ya bu test sayısı yeter. Evet, normalde değerlendirme yapıldığı zaman, tüm dünyadaki salgına bakıldığı zaman Türkiye'deki test sayısı bunun çok üstünde olmalı. Ama tabii ki bu daha da başarılmaya çalışılacaktır. Tahmin ediyorum test sayısının çok daha fazla olması gerekiyor. Ee, daha iyi noktalara taşınabilmek için.
Çok önemli.
Onun dışında benim aklıma gelen başka bir şey, Ee, unuttuğum bir şey varsa lütfen Çiğdem sen de hatırlat bana.
Kesinlikle. Hı hı. Yani şöyle, ben bunların hepsine katılıyorum ve tabii sağlık çalışanları açısından sıkıntılı bir dönem ister istemez bütün bunlar doğrultusunda yaşandı ama o da toparlandı diye artık düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Doğru.
Evet, yani hep birlikte topluma paralel bir ne diyeyim ister istemez bir tedbirsizlik ne yazık ki bütün sağlık çalışanlar için geçerli ve hatta eczaneler için, eczacılar için de geçerli.
Tabii.
O da benim çok dikkatimi çekti. Yani e, eczanelerden de, eczacılardan da ne yazık ki çok e, etkilenenler oldu.
İşte oradaki
Ama işte dediğiniz gibi hepsi bir tecrübe ve e, bundan sonrası için hiç olmazsa daha tedbirli, daha akıllı, daha hızlı, daha aktif yaklaşımlar için e, tedbir tedbirdir.
evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne zaman alınırsa alınsın, zararın <laughs> neresinden dönülse kârdır. E, mutlaka ki bu yönde adımlar atılmalı.
Evet, burada kaygı mutlak Do- çok doğru Çiğdem. Buradaki kaygılar tabii ki işte ülkelerin ekonomik düzeyiyle çok bağlantılı malum. Ee, bu alınması gereken kararlar sadece sağlık kararı değil, siyasi karar, ekonomik karar vesaire birçok şey devreye giriyor.
Tabii, tabii. Öyle.
Şöyle bir şey yapmışlar. Hatta şimdi malum burada çok veri geliyor. İnanılmaz bir veri gel- gelişimi söz konusu. Hakikaten sen de çok bakıyorsundur. Hepimiz, herkes çok şey okuyoruz. Biz özellikle. Her gün bir sürü literatür, gelen çalışmaları takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Sürekli online toplantıdalar, toplantıdayız. Oldukça yoğun ve yorgunuz gerçekten şu anda. Ee, bir tane çalışma hemen yapılmış zaten. İşte ilk karantina uygulansaydı bir ayda bir ülkenin ekonomik kaybı ne olurdu? İşte, işte aşamalı veya bizim şu yaptığımız gibi aşamalı veya parça parça uygulandığı zaman hani ekonomik e, yine bakın hep yine ekonomiye geliyor iş. Ekonomik e, sorunları yaşamamak için daha uzun yapıyoruz ya, işte oradaki kayıp aslında çok daha fazla.
Öyle.
Yani bunu veriye aktardığınız zaman bunu görebiliyorsunuz. Umuyoruz buradan da bir ders çıkarmış oluruz ve umuyoruz gelen bu veriler olumlu yönde devam etsin. Çünkü hala riskli dönemdeyiz. Hala çok dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Buna asla unutmamamız gerekiyor. Belki konuşacağız onu zaman içinde, çok önemsiyoruz onu.
Evet, evet. Ben
Ve inşallah bunların hepsi bize hemen hızlı uygulanan olumlu kararlar olarak e, işimize yarar diyeyim sevgili Çiğdem.
Evet. Umuyorum. Zira e, her durumda olduğu gibi bu e, pandemide de e, zarar görmüş olabiliriz. Ama ne öğrendikle çıkarsak e, olabilecek her kötü durumda olduğu gibi o durumun bir tesellisi olur ve bundan sonrası için gerçekten çok büyük bir e, adım olur, hazırlık olur, tecrübe olur.
Doğru. Çok doğru.
Daima e, en kötü şeylerden moral bozarak değil, ne öğrendikle çıkmayı da aslında hem kişisel hem ülke olarak e, alışkanlık haline getirmekte yarar var tabii.
Evet.
E, tam siz de başladınız bahsetmeye. E, bu biraz hani rahatlama mı var acaba? Bu iyi gidişten dolayı biz biraz e, rehavet göstermeye başlıyor olabilir miyiz?
Hı hı.
Çünkü ben biraz dehşete kapılıyorum diyebilirim.
Doğru.
E, ben sokakta e, maskesiz insanlar gördükçe veya maskeleri çeneye indirmiş dolaşanlar gördükçe e, epeyce tedirgin oluyorum. Yani erken rehavet midir?
Evet.
Yani bu sonra bize pahalıya mal olmasın. Bir de önümüzde bayram dönemi var biliyorsunuz. Biz çok sevecen bir e, ülkeyiz.
Akdeniz insanıyız.
Kucaklamalar, sarılmalar, el öpmeler, öpüşmeler.
Evet.
Yani sonra e, bu gitgide gitgide bizim sürecimizi uza, sürecimizin uzamasına neden olmasın diye düşünüyorum.
Evet, bir taraftan da katılımcılara bakıyorum. Hiç uzun zamandan beri görmediğim arkadaşları görüyorum. Hoşuma gidiyor. Evet, bu çok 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 önemli bir dönem. Zaman zaman hepimiz kaygılarımızı dile getiriyoruz, paylaşıyoruz. İşte sosyal medyada falan sürekli online'dayız ya artık yani. İsteyerek veya istemeyerek sürekli online durumunda olduğumuz için paylaşıyoruz.
Öyle. Evet, evet,
Evet, bir rehavet hali çok çabuk gelişiyor. Şimdi pandeminin önemini zaten söylüyoruz ya, yani zorunlu uygulanması gerekiyordu ve daha erken ve daha uzun uygulanması gerekiyordu derken işte toplum bilincine çok güvenmediğimiz için bunu söylüyoruz. Eğitim ne yazık ki her bireye kadar eğitimli değiliz, eğitemiyoruz, yetmiyor.
evet.
O yüzden o rehavet hali, işte az önce Finlandiya örneğini verdiğim gibi Finlandiya, Almanya daha mesafeli, daha kendi halinde olmaya alışkın modeller ama bizim gibi Akdeniz insanı sıcak ve bir arada olmaya şey olduğu için, hatta şöyle bir e, ifade vardır. Hani insan davranış modelinde aslında tehlikeli bir durumda bir toplanma hadisesi vardır. Yani hemen bir araya gelme hadisesi vardır.
Üstelik, üstelik.
E şimdi biz böyledir ve biz insanlara da bir taraftan dedik ki bir dakika, kendi halinde kal, dostlarınla görüşme, fiziksel mesafene dikkat et. Birdenbire onu kendi dünyasına çekmeye çalışıyoruz ve burada ilk fırsatı bulduğunda tekrar o davranış modeliyle ve kültürel özelliklerimizle hemen bir araya gelme haline geliniyor.
Ya, aynen.
İşte o yüzden özellikle bayram dönemine kadar ve bayram dönemi dahil zaten bilim insanları, bilim adamları bunu söylediler, ifade ettiler.
Evet, evet. Ya,
Ona çok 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 riayet edilmesi gerekiyor ve ancak diyelim ki pandemi sonlandı.
evet, evet. Çok önemli.
Evet, yine yeni oluşan kararlar, yani çünkü her hafta gelen verilerle yeni kararlar oluşuyor. Lütfen lütfen bunlara çok dikkat edelim ve hakikaten kendimizi ne kadar korursak, karantinaya ne kadar inanırsak biz bu işin altından çok daha kolay çıkacağız.
Kesinlikle öyle.
Hepimizin birbirine çok yardımcı olması gereken bir süreci yaşıyoruz. Çok önemli Çiğdem.
Kesinlikle öyle.
Bu, bu, bu çok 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 önemli bir konu.
Yani gönül çok önemli. Yani ben bu yani bayram sürecinden <laughs> biraz cidden çekinmiyorum desem yalan olur. Umarım bu süreci gerçekten büyük bir e, özveriyle diyeceğim, kucaklaşmadan, çok öpüşmeden ama bir yandan da yine sevgiyle, gönülden, selamlarla, sevgilerle atlatırız ve gerçekten erken rehavet göstermeyiz diye umuyorum.
Evet. Evet.
Çünkü havaların düzelmesiyle birlikte de insanlarda gayri ihtiyar baharın gelmesiyle bir gönül rahatlığı da oldu.
Umuyorum.
E, özlüyoruz, bir şeyleri istiyoruz ama henüz değil.
Çok.
Biraz sabır, biraz sabır.
Hı hı, hı hı.
Hoş bu seferlik sabırla bu iş bitecek mi? Tabii onu da bilmiyoruz. Belki yine bir rahatlama döneminden sonra bir ikinci dalgada olabilir.
Bilmiyoruz.
Hocam ne diyorsunuz bu konuda? Yani bir ikinci dalga düşünülüyor mu acaba?
Evet, e, baş, ben ilk baş
Tekrar eder mi? Pandemilerin tabiatı, özür dilerim, pandemilerin tabiatı çünkü bir ikinci dalgaya elverişlidir genel olarak.
tabii öyleymiş. Evet. Şimdi diyorum ya, doğru.
Acaba siz ne düşünüyorsunuz?
Çok doğru. İlk başta bu işte pik, tekrar pik yapacak mı, pik yapacak mı sorularını ben birazcık belki başka şeylere biraz daha yoğunlaştığım için o dönemde hakikaten çok kulak asmadım ama çok bildiğimiz bir gerçek var. E, hatta işte İspanyol, yüz yıl önceki İspanyol gripinde bilinen bir şey var ki işte ikinci salgında beş katı, üçüncü salgında iki üç katı kadar insan kaybedilmiş. Şimdi biz bunları önceden bilmiyorduk.
Ya,
Yine bu süreçte öğrendiğimiz bilgilerden bir tanesi veya hatırladığımız, biliyorsak da unuttuğumuz ve hatırladığımız bilgilerden bunlar. Evet, ikinci pik olasılığı var. Ama işte şuralara, şu tarihte şöyle olacak tarzında E, ifade etmek çok mümkün değil. Tabii ki sezonal geçişler veya enfeksiyonların, işte bu etkenlerin ortaya daha çok çıktığı dönemler var.
evet,
Bunlara yönelik olarak biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Evet, ikinci ve üçüncü pikler söz konusu olabilir. Pik tekrar ortaya çıkması veya zirve yapması demek biliyoruz artık ve ona karşı çok çok dikkatli olunması gerekiyor ve bizim buradan öğrendiğimiz şeyi unutmamamız gerekiyor. Aslında birçoğu bildiğimiz bildiğimiz şey, hijyen kuralları, maske, mesafe, aslında bildiğimiz zaman o hızlı yaşamı getirdiği yaşam döngüsüyle işte koşuşturmacayla unuttuğumuz şeyleri biraz daha hatırlamış e, olduk ve unutmamamız lazım.
aynen. Tabii, tabii. Aynen öyle aslında.
Hı hı.
Aynen öyle. Ve bir, bir süre özellikle unutmamamız gerekiyor.
Evet.
Yani e, hatırladığımız şeyleri ve veya e, şu anda öğrendiğimiz bazı şeyleri. Aslında e, hani öğrendiğimiz bazı şeyler derken aklımdaki sorulardan biriydi. Biraz sona bırakmıştım ama çok güzel yeri geldi. Biraz şu öğrendiğimiz şeyleri şu an mı açsak acaba hocam? Ne diyorsunuz? Biz neler öğrendik şu anda?
Evet. Ya çok şey öğrendik, öğreniyoruz, öğrenmeye de devam ediyoruz ama benim e, endişem şu, öğrendiklerimizi yine o hani var ya kolektif toplum hafıza kaybı diyoruz ya, öyle çok çok güzel cümleler kullanıyoruz.
Bence de. Ya unutmayalım lütfen.
Ben çok e, unutmayalım lütfen. Şimdi oradan çok güzel sorular da geliyor bir taraftan ama e, şöyle, e, şimdi ben eminim ki bizi izleyen bütün arkadaşlar, dostlar, meslektaşlar kim varsa hepsi böyle çırpınıyor bir şeyler söylemek için.
Evet.
Çünkü herkesin çok bilgisi var ve çok şey ifade etmek istiyor. Deneyimlerini paylaşmak istiyor. Keşke hepsini herkesi dinleyebilsek, karşılıklı konuşabilsek. Pandemi bize ne öğretti? Bir yerde, bir şeyde bir, bir, bir ya okudum ya ya duydum, bir ifadeyle gireyim oraya. Korku geliyor pencereden içeri bir çiçeğin keskin kokusuyla diye.
Tabii.
Şimdi yaşamımıza yaşamımıza bir korku geldi.
Ah, muhteşem. Muhteşem.
Yani bu topluma bir biyolojik etken girdi ve biz e, birçok e, olayı öngörüyorduk belki ama bir şey yapamazken e, bir e, tokat gibi hepimizin e, ezberini bozdu.
Evet. Evet.
Malum işte kentsel şey, hızlı kentleşmeler, doğal afetler, iklim krizi hepsi çığlık atıyor muydu? Atıyordu. Biz bunu biliyoruz.
Evet.
Bir şeyler yapıyor muyduk?
Evet.
Yok, yeterince yapılamıyordu. Ve sonuçta bize pandemi zaten bu bağlamda bir şeyler öğretti. Yani bizim korkumuzun nesnesi ne?
Evet.
Hastalık ve ölüm. E biz ölümü biliyoruz aslında, hastalığı da biliyoruz.
Evet.
E bize ne oldu?
Tabii. Tabii.
Hiç istemediğimiz, beklemediğimiz, kendimizi hazır hissetmediğimiz bir anda karşımıza çıktı.
Ya.
Niye çok korkuttu?
Evet.
Çünkü ilaç yok, aşı yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ya çaresizlik hissi.
Hazırlıksız, çaresizlik, hazırlıksızız.
Çaresizlik hissi. Evet. Evet.
Yani biz anladık ki biz bir şeylere hazırlıklı olmalıyız.
Evet. Evet.
Evet, aşısı, ilacı olmayan bir süreçte nasıl tedavi edebiliriz?
Aynen.
İşte karantina, tecrit, korunma, bunlarla beraber
Korunma. Korunma. Hı hı.
korunabiliriz, e, tedavi olabiliriz, hastalanmayarak e, bu süreci atlatabiliriz. Şimdi burada özellikle e, mevcut e, süreçte pandemiden öğrendiklerimizden en önemlisi, çıkan sonuçlardan en önemlisi bir şöyle bir psikososyal etkilerimiz oldu. Şimdi psikiyatride sevgili Çiğdem bilirsin, e, böyle felaketlerle, üzüntülerle, herhangi bir travmatik sorunla karşılaşıldığı zaman bireysel bir cevap vardır. Önce bir inkar edilir.
Evet.
Beş aşamalı derler psikiyatristler, bu süreci çok güzel tanımlarlar.
Evet. Evet. Evet.
İnkar aşaması ki biz bunu yaşadık zaten. Gördük, göremedik, inkar ettik önce değil mi?
Evet, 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 evet,
Ve karşılar yok canım bize bir şey olmaz. Kolonyamızın nimetine baktık.
evet, evet, evet.
Dedi ki bizde kolonya alışkanlığı var.
Hı.
Ya biz elimizi yıkıyoruz diğer toplumlara göre.
Vasat bir grip muamelesi gördü bir ara.
Evet, yani evet temiz olduğumuz için hadi o, o ülke kadar olmayacağız gibi böyle şeyler içine girdik ve inkar aşamasından sonra bir öfkelenme periyodu gelir.
Evet, evet.
Öfke ve
Nereden çıktı? Kim sebep oldu?
kim sebep oldu? Bir şey arama, bir pazarlık hali. Ya şunu bir atlatayım, bir atlatacağım ve şunu yapacağım.
Evet,
Sonra ondan sonra bir kaygı, depresyon geliyor ve arkasından bir kabullenme süreci ve verimlilik hali.
evet. Hı hı.
Derler ki psikiyatristler, biz e, bu süreci ne kadar hızlı atlatırsanız o kadar iyi. E, peki biz bu süreci hızlı atlatmak için hepimize düşen çok fazla görev var.
Tabii.
Size de, yani o evde karantinada duran kişiye de düşen çok fazla görev var. Biz bu süreci olabildiği kadar hızlı atlatmayı e, çaba gösterebilmemiz lazım. Bunu öğretti bize. Yani biz bu süreci atlatabilmemiz gerekiyor. Verimli hale gelebilmesi. Bunu, bu mesajı bizim de vermemiz gerekiyor. Buradan da verelim.
Her durum altında, her durum altında dengemizi aslında muhafaza edip, e, zaman zaman içimize dönerek, zaman zaman gelişmeleri takip ederek, bir harman yaparak ve o şartlar altında ben nasıl faydalı olabilirim, nasıl verimli olabilirim, kendime ve çevreye ne katabilirim?
Evet. Evet.
Aslında e, bunun farkındalığına vardık gibime geliyor bence.
Evet, bu, bu farkındalığa önemli bir kısmımız varıyor belki ama şunu da unutmamak gerekiyor. Daha önceden e, özellikle herkes bu başarıya sahip olamayabilir. Yani bu başarıya sahip olamayanlara yardımcı olmak gerekiyor. Özellikle daha önceden kaygı, depresyon gibi psikiyatrik problemleri olan kişiler, çok yalnız olanlar, desteği olmayanlar, yani sosyal destek olabilir bu vesaire, ekonomik destek, birçok şey.
Tabii, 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 tabii.
Buralardaki kişilere kadar karşı da çok duyarlı olmamız lazım. Yani ne demek? Psikososyal etkiler bizi daha iyi bir noktaya taşımış, taşıyabilir ama daha kötü noktaya da taşıyabilir. Buraya karşı çok dikkatli olup gerekirse yardımlar almalıyız. Ne öğretti?
Tabii.
Sağlıkla ilgili çok şey öğretti. Mesela sağlık sisteminde zaten bizim biliyoruz uzun zamandan beri bir dönüşüm vardı. Bu dönüşüm biraz daha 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 e, önemsenecek. Biraz daha kanunlar, kurallar bu süreçlere göre hazırlıklı olunacak. İşte sağlık e, hastaneler, sağlık çalışanları iyi ekipmanlarla, yeterli sağlık personeliyle çalışması, özel ve devletin e, sigortası güvencesi, hekimlerin güvencesi, sağlık hukuku gibi süreçler sağlıkla ilgili bir böyle bir süreç olduğu zaman hastalar nereye başvuracak, ne yapacaklar? Mesela biraz önemsediğim bir şeyi söyleyeyim. İlk başta mesela biz buraya biraz hazırlıksız yakalandık dedik ya sevgili Çiğdem.
Evet.
E, mesela ilk başta pandemi hastanelerini ayırabilirdik. Yani orada da böyle bir e, hızlıca tabii ki biz hekimler hep bir araya geldik. Hepimiz e, aynı anda öğrenci olduk, aynı anda asistan olduk, aynı anda hoca olduk ve hazırdık her, her şekilde ama bu neye yol açtı? Diğer hastaların mağdur olmasına yol açtı. Sonuçta sizin bir hasta popülasyonunuz var ve onların e, onlara dedik ki durun gelmeyin, durun gelmeyin.
Evet. Evet. Tabii, tabii, tabii. Siz kenarda durun biraz.
E,
Evet, evet.
e, işte bu, bu bunu öğretti.
Halbuki ihtiyaçları var.
Yani o yapamadığımız şeyler bize sağlık sisteminde daha hızlı organize olmamızı ve daha iyi organize olmamızı gerektiğini e, gösterdi açıkçası.
Evet.
Başka bize ne öğretti?
Hı hı.
Sağlık eğitimde, yani işte ilkokul, ortaokul, üniversite her an evden, online, uzaktan eğitime geçmeyi çok e, yeterli oldu, yetersiz oldu, hızlıca bir pratik yapıldı. O ara biz eğitimci arkadaşlarla falan da çok konuştuk bunu.
Ayrı mesele.
E, ama iyi kötü yetersiz de yapılsa bir deneme yapılmış olmasının yine çok faydası olmuştur.
Hı hı.
Ama demek ki uzaktan eğitim e, eğitimin her an hazır bir şekilde yapılabiliyor olması, yine o eğitimin içinde bilimsel verilerin ne kadar önemli olduğunu, işte daha yeşil, daha doğaya e, hizmet eden diyelim, e, eğitim bilgilerinin ta ilkokuldan itibaren e, uygulanmaya çalışılması gerektiği.
Tabii.
E, başka bize ne öğretti?
Hı.
Sağ, yaşam alanları. Sağlıkla ilgili bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi şu.
Evet.
Şimdi malum hepimiz hızlı koşturuyoruz, hızlı yaşıyoruz, hızlı kentler içinde yaşıyoruz filan ama doğadan uzağız ve e, birbirimize iletişimimiz çok kaliteli değil. Belki var ama çok kaliteli değil. Geleneklerimize, göreneklerimize zaman ayıramıyoruz e, ve böyle bir yaşam içinden biraz daha birbirimize değdiğimiz, yani illa dokunmak gerekmiyor, illa temas gerekmiyor.
Evet. Hı hı.
Birbirine temasımızın daha uzun süre olduğu, daha vakit ayırabildiğimiz, daha doğanın içinde, daha tarıma yönelik olarak ürünlerimizin olabildiği şekilde bir yaşam alanına, yaşam stiline geçmemiz.
Tabii, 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 tabii.
Herhalde burada en çok öğrenilen şeylerden birisi bu oldu.
İşte bu biraz, evet, biraz önce konuştuğumuz o yerleşkelerin, yani şehirlere yığılmaması, aslında tarım alanları, daha yaygın bir yerleşim e, alışkanlığı, insanların hatta ve hatta belki kendi bahçelerinde ürettikleri bazı şeylerle, sebzelerle, meyvelerle, değil mi?
Tabii.
E, beslenme şansları, olasılıkları.
Ki
Yani çok şey var tabii aslında üstüne konuşacağımız, öğrendiklerimiz açısından.
çok biz Sadece başlıklara değiniyoruz aslında. Şimdi
Aynen öyle. Biz başlıklara değiniyoruz.
bizim e, yaşam, tabii ileri yaş grubunda e, hastalara da bakan bir branşım olduğu için şimdi biz yaşamla ilgili şöyle bir şu, şu felsefeyi çok savunuruz. E, şimdi yavaşlığın düzeyi anın yoğunluğuyla, hızın düzeyi de unutma ile, unutmanın yoğunluğuyla doğru orantılıdır. Yani biz yaş yavaşlıkla bir anımsama, hızlanmayla unutma sürecine giriyoruz. Bu çok önemli bir şey aslında. Yani bazı yerlerde var, ülkemizde biliyoruz, Cittaslow yaşam diye bir yaşam var. İşte bu bahsettiğimiz özellikler içinde e, yine mesleklerimizi yürütebileceğimiz tarzda, üreteceğimiz tarzda, yine ekonomiye katkıda bulunacağımız tarzda ama daha yavaş, daha doğa koşullarına uygun.
Aynen. Ya.
Şimdi burada tabii bir yaşam alanımız, bunların dönüştürülmesi, evet gerekirse hakikaten çok e, kendimize üreteceğimiz tarım alanlarımızın, toprağımızın ya da ne bileyim bir balkonumuzda bile üreteceğimiz bir şeylerin olması, bunları öğrendik.
Evet.
E, onun dışında yaşam stilimiz işte çok tüketime dayalı bir, yani üretmekten çok tüketiyoruz. Şöyle de diyorlar, insanlar artık daha az seyahat etsinler. Yani daha az harcasınlar, artık herkes biliyor, bunu söylemek istemiyorum, bilinen, ama daha, daha az bile seyahat etmemiz gerekiyor'a kadar yaşam stilimizi kendi kendimize sorgulamamız ve buna göre yeniden formatlamamız gerekiyor. Tabii ki bugün İşçi ve Emekçiler Bayramı, bu çok önemli.
Evet.
Yani ne çıkardık buradan? Ee, bizim kendi emekçilerimizin, her ülkenin kendi emekçisinin tekrar yeniden değerlendirmesi. Bakın ücret koşulları, bu aradaki ekonomik kayıplar bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra bütün meslek gruplarına yansıyacak ve başka problemler karşımıza çıkacak. Yine emekçi kısmının aynen eğitimde olduğu gibi home office sistemleriyle çalışılabilir durumda tutulması, bu şekilde çalışılabilenler işlerini idame ettirebildiler, ekonomik katkılarını sağladılar ama çalışılamayanlar, iş kaybı olanlar vesaire söz konusu oldu.
Evet.
Demek ki bu işte dijital iletişim dünyası, teknoloji dünyasından olabildiği kadar bu olumlu yönde faydalanıp emek dünyasının evden yönetilebilir olması ya da home office denilen moda tabiriyle ifade edilmesi, yerel kaynaklara bizim yönelmiş olmamız.
Evet.
Yani oldukça önemli. Başkalarına bağımlı olmamamız.
Olabildiği kadarıyla tabii. Uygun uygun mesleklerde.
Hı hı. Olabildiği kadarıyla.
Mesela ben şahsen e, hastalarımın çoğuna şu an ulaşmakta çok zorluk çekiyorum.
Hı hı.
Yani ne küçük çocuklara ne yaşlı hasta grubuma e, gerçekten ve ihtiyaçları oranında onlara işte telefonla önerilerde bulunarak falan yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama olabilen meslek grupları için hem kişisel bazda hem de tabii ki ülkemizin e, bazında, devlet bazında mutlaka ki bütün bunlardan e, bir e, fikir e, alıp yaşadıklarımızdan e, mutlaka ki e, öğretiler çıkartıp adımlar atılmasında da gerçekten.
Evet.